Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Hafta sonu endeks kapalı ve yarın açılış gününde endekste dikkat edilmesi gereken hisseler noktasında sizlere haberler yapmaya çalışıyoruz. Alnus Yatırım borsanın önde gelen aracı kurumu ve haftalık model portföyünü paylaştı bizlerle. Kurum 5 hisseye dikkat çekti. Borsa yatırımcıları için 5 hissenin potansiyel getirisine dikkat çekildi arkadaşlar. Bu ay özellikle öne çıkması beklenilen hisseler olarak gösteriliyor şirket tarafından. Bakın bunlar tamamen Alnus Yatırım'ın şeyleri, bizimle bağlantısı yok. Borsa İstanbul'un aracı kurumlarından birisi 29 Kasım 2024 tarihinde haftalık model portföyü yayımlandı ve buna göre 29 Kasım 6 Aralık 2024 ifadeleri kullanıldı bu portföyde. Arkadaşlar Garanti Bankası var, Givint var, Kocaeli var, Kozal var ve Ülker var. Alnus Yatırım model portföyünde 5 hisseye yer verildi. Garanti Bankası giriş fiyatı 121 olarak gösteriliyor ve 127.20 hedef, %5.12 potansiyel getiri var. Zarar durdurma noktası 117 olarak gösterilmiş. Olası kayıp da %3 arkadaşlar. Glint 25.58 ve 26.90 hedef fiyat verilmiş. 5.16 yüzde olarak bir kazanç potansiyeli var. 24.80'de zarar durdurma verilmiş ve olası bir kayıp 3.05. Kocaeli Çelik'te arkadaşlar hedef fiyat 15, %5.71 ile bu listede en fazla kazanç potansiyeli olan hisse olarak gösterilmiş. 13.70'te zarar durdur vermiş. 3.45 negatiflik söz konusu olası kayıplıkta. Ve Kozal var. 21.98 arkadaşlar hedef fiyat 23.10, %5.10'luk bir kazanç potansiyeli söz konusu. 21.30'da zarar durdur verilmiş ve 3.09 olası bir kayıp oranı var. Ülker'de 113.90 giriş fiyatı olarak verilmiş. 119.60 hedef fiyat var. %5'lik bir kar marjı konulmuş. Zarar durdur ise 110.50 ile %2.99. Evet, Alnus Yatırım bu 5 hisse üzerinde model portföyünü bizlere yayınladı. Siz kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre araştırmalarınızı yaparak lütfen yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.